Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kendime toka kutusu yapacağım. Hem de biz yaparken de vakit geçmiş olur. Burada tahta e, çubuklarla yapacağız. Hadi öyleyse geçelim. Arkadaşlar şimdi e, burası alt zemini. Bu e, küçük çubuklar da bunların yanına olacak. E, bu iki çubuğu da yanlarını silikonlayacağız. Üstüne de bir tane şöyle yapacağız ortasına. Böyle silikonlayacağız. Hadi öyleyse yapmaya. Evet arkadaşlar, ben silikonla yapamadığım için abim yapacak.
Ee, ilk önce bu yanlarını yapalım. Yanlarına bunlardan koyacağız, silikonlayacağız. Biz düzgün kesemedik. Makasla kestik biz. Hadi bir başlayalım. İlk önce bunun ucunu sileyim. Burayı düz yapmaya çalıştık. Yani hepsini aynısı yapmaya çalıştık. Çünkü buradan silikonlayacağız. Şimdi yapışalım bakalım bir. Tamam. Kurusun. Bunun ucunu silelim. Bunu iyi bir yapıştıralım tekrardan. Tamam, bir de alttan yapıştıralım tekrar. Tamam, şimdi olmuştur herhalde. Böyle oldu bu yan tarafı.
Hmm. Şu altlarını bir düzeltelim ya. Alttan yapıştıralım bir. Gördüğünüz gibi şu büyük. Ben... Evet, şimdi ben bunu düzelttim böyle. Az yamukluk var şimdi. Buraya yapıştıralım. İlk şu altını yapıştırayım. Tamam. Şimdi şunu alayım. Böyle. Alt tabanını olmaya başlattıracağız. Bunlar önemli değil. Zaten içinde kalacağı için pek sorun olmaz. Hı, tamam. Bunları da böyle böyle yan yana yan yana yapıştıracağız. Şu en alt yapışmamış. Bunu da yapıştıralım. Tamam. Biz bunu e, bitirdiğimizde size gösterelim. Şu altında yerleştirelim. Siz sıkılmayın izlerken. Arkadaşlar altını bitirmeden şu yan diğer yan tarafı da yapalım dedik biz. Bunu yaptığımız gibi. Bunu da yap, silikonlayalım. Bu da pek eşit olmadı ama bu kadar kesiliyor makasla. Bunu da onun gibi yapalım. İlk şöyle az az yapıştırıyorum. Ondan sonra fazla yapıştıracağım. Tamam. Böyle ayrılabiliyor. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi bunu da böyle yaptık. İkisi böyle oldu. Şimdi e, bu orta zemin yapacağız. Orta zemini de böyle birleştireceğim.
Bu kadar olsa yeter herhalde. Sonunda böyle bir şey olacak. Çok büyük olur ya. Bunu çıkartalım. Bu üç, altı olur. Bir tane daha çıkartalım. beş. Böyle iyi olur. Tamam, şimdi bu kolları da yapıştıralım altına. Şuraya yapıştıralım şöyle. Azıcık sürüyorum. Fazla taşmasın diye. Şimdi biz bunu yapıştırıp gelelim şu diğeri gibi. Evet, silikon ısındı biraz. Yine aynısı gibi yapıyorum. Tamam. Şimdi yapıştıralım. Evet, bu silikonu ısıttık. Şimdi yapıştırıyoruz tek tek. Bir tane kaldı. Onu da böyle yap yapıyorum. Ortaya ve köşelere koyuyorum. Yapana kadar kurumasın diye. Böyle arkalarına şey yaptık. Böyle koruyucu çıkmasın diye. Bu arada zaten toka düşmez. Aynısından buraya da yapacağız. Ve son olacak. Bizim dediğimiz gibi olsaydı eğer bunlar biraz daha kalın olsaydı şöyle şöyle yapacaktık. Ama bunlar ince ve yapıştırılmıyor. Ee, şimdi burayı da yapalım. Silikonla. Bir saniye. İlk önce ayarlayalım. Buraya ve buraya. Burayı yanlış yapmışız. Tekrar yapalım. Gerçekten bunlarla bayağı zor yapmak. Çok küçük. Yapıştırıcı yapışmıyor. Silikon. Kurudu. Şimdi diğerini yapıştırayım. Her yer silikon oldu bu arada. Ve silikon bitti.
Tamam, bitti, bu kadardı.
Arkadaşlar e, bitti. Böyle oldu sonucu. E, abim yaptı. Ben zaten yapamazdım. E, videomuz da bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.